Bir tabloyu elle oluşturmak kolaydır. Ama var olan tablo şablonlarından biri istediğimize yakınsa onu kullanarak daha az zaman ve emek harcarız. Var olan bir şablondan tablo oluşturmayı örneklendirerek açıklayalım. Öncelikle Access ile başlarken penceresinden yeni boş bir veri tabanı açalım. Dosya adını girip kayıt yerini belirleyelim. Karşımıza gelen ekranın sol üst bölümünde yer alan Oluştur sekmesinden tablo şablonlarını seçelim. Aşağı doğru açılan menüden kişileri tıklayalım. Karşımıza çıkan bu tablodaki sütunlar ihtiyaçlarımıza uygun olabileceği gibi ihtiyaçlarımıza uygun olmayabilir. Sütunlarda değişiklik yapmak için giriş sekmesinde yer alan görünüm düğmesinin üstündeki sembole tıklayalım. Farklı kaydet iletişim kutusunda tabloya yeni bir isim vererek tamam diyelim. Karşımıza çıkan ekrandaki alan adları üzerinde sağ tıklayarak silme ya da ekleme yapabiliriz. Aynı zamanda sol tıklayarak da isim değişikliği yapmamız mümkündür. Bir tablonun yapısını tabloda depolanan verileri etkilemeden sütunları ve satırları değiştirebilir veya gizleyebiliriz. Yine bir örnek üzerinde konuyu açıklayalım. Sütun başlığının sağ kenarındaki dikey çubuğu sütunda metnin tamamı görünene kadar sürüklersek sütunu genişletmiş oluruz. Tam tersi bir yönde hareketse sütunu daraltmaktadır. Sütun başlıklarının arasındaki dikey çubuğa çift tıkladığımızda Access dikey çubuğun solundaki sütunun boyutlarını o alandaki tüm kayıtlarda yer alan metinlerin tamamının görüneceği en dar genişliğe getirir. Bu yöntem özellikle en uzun girdinin ne kadar olduğunu göremediğimiz büyük bir tabloda yararlı olacaktır. Tablodaki tüm satırların yüksekliğini arttırmak için veri sayfasının sol tarafında herhangi iki kayıt seçici arasındaki yatay çubuğu aşağı doğru sürükleyebilir ya da giriş sekmesinde kayıtlar grubunda diğer düğmesini sonra da satır yüksekliğini tıklayarak ayarlayabiliriz. Gizlemek istediğimiz sütunda herhangi bir yeri tıklayıp giriş sekmesinde kayıtlar grubunda diğer düğmesini sonra da sütunları gizleyi seçersek ilgili sütun gizlenir ve sağındaki sütunlar sola kayar.
Gizli olan alanı görüntülemek için yine kayıtlar grubunda diğer düğmesini ve sütunları gösteri tıklayabilirsiniz. Açılan sütunları göster iletişim kutusunda ilgili alanı seçin. Gizlediğiniz sütun geri gelsin. Uğur Korkmaz, Ar-Ge Merkezi Yazılım Birimi.